Merhabalar. 3D cilt analiziyle neler sağlayabiliriz? 3D cilt analizini ne için kullanıyoruz?
Cilt bakımından önce cildi analiz yapıyoruz. Hani cildimizin neye ihtiyacı var, hangi bakımı yapabiliriz ya da ev devam ürünleri hazırlıyoruz bir protokol. Sonrasında ona göre düzenleme yapıyoruz.
Evet, aslında 3D cilt analizi gerçekten röntgen çeker gibi. 3 katman.
Evet.
En üst, dermis, epidermise kadar çekebiliyor.
Cildi.
Onun için de sizin aslında alt tabakadaki oluşmaya yatkın olan hataları da gösteriyor. Onun için protokolleri hazırlarken bir güvence
Evet. Bir danışanlarımız da en azından görüyorlar ciltlerini.
görüyorlar neler çıkacak diye ve de bunu bir önlem almak gibi de kullanabiliyorlar.
Evet. Aynen.
Her zaman bunu ücretsiz olarak yaptırabilirsiniz, randevu alarak tabii ki. Ve de daha sonrasında da buna göre protokoller sizin isteğinize göre belirleyebilirsiniz.
Evet. Tabii ki herkesi bekleriz.
Hoşça kalın.